Bir gemi, herhangi bir normal kara şehrinin sahip olduğu tüm ayrıcalıklara sahip yüzen bir şehir gibidir. Tıpkı geleneksel bir yerde olduğu gibi gemi de sürdürmek için temel olanaklara ihtiyaç duyar. Gemide yaşam. Aralarındaki en önemli şey güç ve elektriktir. Gemide güç, bir ana taşıyıcı ve birlikte çalışan bir alternatör kullanılarak üretilir. Gemide bir alternatif akım jeneratörü kullanılmaktadır. Jeneratör, bir demir çekirdek üzerinde bobinlere sarılmış sabit bir iletken setinden oluşur. Bu, stator olarak bilinir. Gösterildiği gibi rotor stator arasında yer almaktadır. Alternatör şuna bağlı, yardımcı bir motordu. Elektrik jeneratörleri elektromanyetik indüksiyon prensibine göre çalışır. Bir iletken bobin hızla döndürülür. At nalı tipi bir mıknatıs kutupları arasında bobin döndürüldüğünde manyetik alan oluşur. Mıknatısın iki kutubu arasında kalan alan manyetik alan. Bir akış indüklemek için iletkendeki elektronlara müdahale edecektir. İçindeki elektrik akımı elektrik bu şekilde üretilir. Rotor mili kayma halkaları ile tutturulmuştur. Stator rotoru çevreler ve üç set bakır tel bobine veya üç fazlı sargıla bağlanır. üç set vardır çünkü jeneratör üç fazlı bir jeneratördür. Düzenleme iki veya ikiden fazla elektromıknatıs olabilir. Kutup sayısı ne kadar fazlaysa o kadar fazla akım üretilir. Birçok gemi şaft jeneratörleri ile donatılmıştır. Burada ana motor gemi alternatörü çalıştırmak ve elektrik üretmek için kullanılır. Ana motor devri geminin ihtiyacına göre değiştiği için şanzıman düzeni sağlanmıştır. Şaft alternatörüne sabit bir hızla sağlamak için bu deniz jeneratörleri tarafından üretilen güç kullanılarak ana panoya taşınır. Baralar. Ana pano geminin elektrik santralinin dağıtım merkezi olarak kabul edilir. Güç, jeneratörden güç alan sistem ve geminin her tarafına yayılmış tüketicisine dağıtmak. Ana panonun bir kısmı bir düşürme trafosu üzerinden iki yüz yirmi volt besleme ile sağlanır. Köprü ekipmanı, seyir lambaları, iletişim ekipmanları ve benzeri içerir. Gemide elektriğin nasıl üretildiği hakkında daha fazla şey öğrendiğinizi umuyoruz.